Mena cunubena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allah'ım sana şükürler olsun, bizleri şu dünya sofrasında doyurdun. Ahirette cennet ve nimetlerine doyurdun. Lütfen eyle hayır, iki cihanda bizleri kayır. Ya Rabbi bu sofralar eksilmesin, tatsız dökülmesin. Bu sofra, Ya Rabbi ellerimizi açtık katına, günahlarımız olsun hatime. Geçmişlerimizin ruhlarına okuyalım Fatiha.
Öncelikle e, bizleri düşünüp de bu geceyi hazırlayan tüm orman işletmesi personeline, müdürümüze ve Sadık kardeşimize de teşekkür ediyorum. İyi ki orman işletmesinde çalışmışız. Haram değil, helal parayla yoğrulduk. İnsan evresinin, e, yaşamın dört evre vardır. Doğma, büyüme, gençlik yılları, çalışma hayatı ve ölümü. Çalışma hayatı bu dört evreyi etkiler. Tüm hayatı etkiler. Aileden daha çok beraber olduğumuz arkadaşlarımız var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizim için bir personelden öte bir, bir, bir dosttu, bir yakınımızdı. Burada e, çalıştığım süre içerisinde her türlü sıkıntılarımıza yardımcı oldu. Kendisiyle çalışmak büyük bir mutluluktu benim için. E, aynı şekilde diğer arkadaşlarımın da aynı duyguları taşıdığına eminim. Allah bundan sonraki hayatında ona e, başarılar diliyorum. Güzel bir hayat geçirir inşallah.
Ve hediyesini almak üzere Sayın Süleyman Mıhçı Beyefendi'nin, plaket ve hediyesini vermek üzere Sayın Türker Ceylan.
Bu gecemize katılan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. İnşallah bunun tekrarını ileriki senelerde de yaparız. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Gecemize katıldınız. Hepimizi onurlandırdınız.
Bizim mikrofon için tek
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yedik içtik, hep birlikte çalıştık. Acı tatlı günlerimiz geçti. Haklarınızı helal edin. Benim hakkım varsa ben sizlere helal ediyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Volkan Andiş Beyefendi'nin teşriflerini rica ederim efendim. Söylenecek en güzel kelimeler kalbi.
Bütün personel arkadaşlarım bu geceyi düzenlediği için çok teşekkür ederim. İşlerinde başarılar.
Ahmet arkadaşımız malum benim köylüm. Aynı zamanda hepimizin de arkadaşı. Aynı teşkilatta çalıştık. Ee, onun namına ben bir iki kelime konuşayım. Bu geçirdiği e, birkaç yıl içerisinde emekli olduktan sonraki şu ortamın yapılmasını bizzat isteyen bir arkadaşımızdı. Yani Birlik beraberlik içinde bir veda yemeği gibi isteyen bir arkadaşımızdı. Bunu e, bu vesileyle yaptığınız için hepinizden Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ederim.
Ve beni devamlı anan ve benimle irtibatını kesmeyen arkadaşım olsun, müdürüm, sayın müdürümüzün bize gösterdiği yakınlıktan dolayı hepsine teşekkür ediyorum. otuz yıl geçirdim bu işletmede. Bundan sonra da inşallah bizden sonra gelen arkadaşlara da böyle bir geceler yapılır. İnsanlar hatırlanır, hep beraber bir araya gelebiliriz.
Rahmetliye vermek isterdik. Kendisinin emekli olduğunu görmek isterdik. İki yıl çalıştım kendisiyle. Verilen her görevi yerine getiren, güler yüzlü, kalbi temiz, nadir gördüğüm insanlardan bir tanesiydi. Böyle güzel evlatlar da bırakmış, aynı kendi gibi güler yüzlü, temiz. Yani bir aile olarak her zaman yanında olacağız. Biz burada olduğumuz sürece her zaman yani bu aile sizin yanınızda olacak.
Ee, Başta Orman İşletme Müdürlüğü ve arkadaşlarına teşekkür ederim.
Beyefendinin sahneye teşriflerini, plaket ve hediyelerini vermek üzere Sayın Osman Moska Beyefendinin sahneye teşriflerini rica ediyorum.
İyi değil mi?
Evvela ilk önce hoş geldiniz derim. Allah razı olsun. Hürmetlerimi sunarım. İkincisi, ilk şefim Kadir Gözcü. Bundan sonra gelmiş geçmiş son şefimiz Osman Bey'e de teşekkür ederim. Hepiniz arkadaşlarım şu orman işletmesinin kıymetini bilin. Allah taşına toprağına zeval vermesin. Şu maaşımı ben tekrar yine orman işletmesinden yiyorum. Diyeceğim bu kadar. Hakkınızı helal edin.
Başta müdür beyimiz ve diğer personel arkadaşlarımızın tamamına iyi akşamlar. Bugünü düzenlediğiniz için beni özellikle biliyorsunuz ki ben rotasyona tabi tutulan memurlardan birisiyim. Tavşanlı emekli olmadım. Hatırlandığımız için de yine teşekkür ediyoruz. Hepinize Allah razı olsun. Bu işletmede hemen hemen meslek hayatımın, gerçi meslek hayatına da kimisine diyoruz ki otuz sekiz yıl, biz günümüzde oldu emekli olduk. O günden bugüne meslek hayatımızın yarısı bu işletmede geçti. İyi ve kötü günlerimiz oldu ve bunlardan iyi günlerimizde, kötü günlerimizde birlikte olan arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Bu kötü günler içerisinde, iyi günler içerisinde bazı şeylerimiz de oldu. Kimisine hakkımızı helal edeceğiz, kimisine etmeyeceğiz. Evet, Yüce Rabbim de biliyor ki en azından içimizden geçeni de söylememiz gerekiyor. Burada insanlar da bilsin. Buradaki insanlar niye bilsin diyorum. Çünkü öyle bir şey ki şurada çalışan arkadaşlarımızın tümü biz bu memleketliyiz ama biz bu memleketliyiz ama birazcık daha dikkatli, birazcık daha birbirine uyum sağlayan, deriz ya kardeşlik hesabı. Yani bizim bu bir işimiz ama kardeşliğimizi ön planda çıkararak evet yükümüz ağır.
Bakacaksınız tüm kurumlar içerisinde en ağır işletmelerden bir tanesi, özellikle müdür beyimiz daha iyi bilir bunu şu anda. İşte bunun bu esnada birbirlerimizi kırmadan, birbirimize gönül kırılmadan geçirmeye çalışalım. Bakalım. Yani mühim olan o. Birbirimize sahip çıkalım diyoruz. Bunu çalışırken de yapalım, emekli olunca da yapalım. Rotasyon babında Kütahya'ya gittim. Kütahya'dan emekli oldum. Bunun için de hatırlayan arkadaşlardan yine binlerce teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Ee, İnegöl'de biz beraber çalıştık. Ben orada şefken e, yaklaşık olarak üç yıl falan mı? üç yıl falan e, katipliğimi yaptı. Oradan bir hukukumuz var ayrıca. E, daha sonra buraya tayin oldu, buradan emekli oldu. E, kendine hayırlı emeklilikler diliyorum. E, ailesiyle birlikte sağlık, mutluluk diliyorum. E, diğer tüm arkadaşlarımıza da e, şunu hatırlatayım. E, Orman İşletme ailesi olarak, Tavşanlı Orman İşletme Müdürlüğü olarak her zaman kapımız açık.
Değerli mesai arkadaşlarım, ben bu Tavşanlı işletmesinde en az çalışan memurlardan birisiyim. Ee, işte otuz sekiz sene gibi bir zaman çalıştım. Çok değerli arkadaşlarım oldu. otuz sekiz sene içerisinde yedi sefer tayinim çıktı. Bu tayinlerde hiçbirinde de gitmedim. Aynı rahmetlik Demirel gibi şapkayı aldım aldım geldim. Benim tayinlerim zaten hep siyasi oldu. Hiçbir rahatsızlık arkadaşlarım tarafından ve görev yaptığım köylerden hiç kimse rahatsız olmadı benden. Ama siyaset ne derse rahatsız oldu. Her hükümet geçtiğinde yedi hükümet değişti, yedi sefer tayin çıkarttılar. Hepsi o parti o parti dediler. Ama halk beni seviyordu ki yedi tayinde de yedisinde de durdular. Konya Kadınhan'la çıktı, Diyarbakır'a çıktı, Erzurum'a çıktı, bir sürü yere çıktı ama hepsini durdurdular. Allah razı olsun. Ve e, rotasyon aynı Yüksel arkadaşımız gibi rotasyonla buradan gittim. Rotasyon olması mümkün değil, gitmezdim. O da kanundu. O kanunu değiştirmek için mecliste teklif ettim. Onu da kabul etmediler ne yazık ki. Olsun bakalım. E, bu arada tabii otuz sekiz sene içinde arkadaşlarımla belki iyi ve kötü günlerimiz de olmuş olabilir ama ben pek kötü gün hatırlamıyorum hiç. Hepsini çok sevdim. Arkadaşlarım da sevdiğini sanıyorum. Ve iki yıl oldu emekli olalı, e, Simav'dan emekli oldum. E, iki yıl olmasına rağmen arkadaşlarım hatırlıyorlar beni. Hele hele Sadık arkadaşımız süper maşallah unutmamış, aradı. Böyle böyle dedi, gelin. Biz de geldik. Allah razı olsun. Hepinizden helallik diliyorum. Hakkınızı helal edin. Benden yana da helal olsun. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Hayır.
Ve değerli alkışlarınızla uğurladık efendim. Sevgili müdürlerim, müdürlerim buraya davetlisiniz. Evet, müdürlerimiz de buyursunlar.